Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? Yenilenen hikayesiyle izleyicileri kendisine çekmeye çaba harcayan dizimiz ne yazık ki finale yürüyor. Neslihan Atagül'ün ayrılmasının ardından Tuğba Büyüküstün'ün hikayeye dahil olması ile her şey değişti. Dizinin kemik izleyicisi ise diziyi izlemeyi bıraktı. Sence Sefirin Kızı final mi yapsın, devam mı? Görüşünü yorum olarak yaz, herkes okusun. Mavi'nin Sancar'ı kurtarmak adına aldığı büyük risk ciddi sorunlara yol açıyor. Mavi hiç de istemediği çok kötü bir durumla karşı karşıya kalıyor. Sancar kolları arasında yitip gitmekte olan Kavruk'u kurtarmak için kendini yakmayı göze aldı. Kavruk ölümle yaşam arasında gidip gelirken Sancar bir de Mavi'nin başına gelenler de sarsıldı. Mavi'nin Sancar'ı kurtarmak için aldığı risk ile Sancar'ın kalbini kırarak başka bir çatışmada fitilini ateşledi. Zehra Kavruk'tan gelen haberle hayatının en büyük acısını yaşarken artık hiç olmadığı kadar kararlı bir duruş sergilemeye karar veriyor. Halise haricinde herkes onun yanında olmaya çalışırken bu konudaki en büyük destekçisi de yine Sancar olacak. Otoritesi hiçe sayılan Halise ise ona kazan kaldıran bütün çocukların kontrol altına almaya çalıştıkça yenilgiye uğramaya devam edecek. Her geçen gün daha merhametsiz bir insana dönüşürken çok daha tehlikeli bir yola savrulacak. Sen de görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi de unutma. Hoşça